Merhabalar, umarım görüşmeyeli iyisinizdir. Bugün tansiyon hastalığından, daha doğrusu tansiyonla ilgili doğru bilinen e, yanlışlardan bahsetmeye çalışacağım. Tansiyon hastalığı aslında Türk toplumunda oldukça sık görülen bir hastalık. Özellikle e, kadınlarda biraz daha fazla görülmektedir. E, on sekiz yaş üstü her üç kişiden biri Türk toplumunda tansiyon hastasıdır. Ve ne yazık ki bunun neredeyse yarıya yakını tansiyon hastalığı olduğundan e, habersizdir. Tansiyon hastalığıyla ilgili çeşitli yanlış bilinen şeylerin en başında gelen şey sanki herkesin bir tansiyonu varmış gibi bir algı var. İşte benim tansiyonum, e, örneğin bazen hastalar bize geldiğinde benim tansiyonum on bir, on iki olduğunda çok rahatsız oluyorum gibi ifadeler kullanıyorlar. Halbuki bu değerler belirlenmiştir uluslararası e, sağlık kuruluşları tarafından. Hangi değerleri bizim tansiyon hastalığı olarak kabul edeceğimiz zaten belirlenmiştir. Yani şunu demek istiyorum. Herkesin bir parmak izi elbette ki var. Herkesin bir kimsesi var, bir kimsesizliği var. Herkesin belki bir feridesi var. Ama herkesin kendine has özel bir tansiyonu yok. Normal tansiyon değerleri var. Yüksek olarak kabul ettiğimiz değerler var. E, tedavi edilmesi gereken e, değerler var. Dolayısıyla süregelen e, ölçümlerde hastalarımızın tansiyon değerleri e, yüz kırka doksan milimetre civarının üzerinde ise e, evre iki tansiyon hastalığı deyip bu hastalara mutlaka e, tedavi başlanması gerekiyor. Peki tedavi başlanmasa ne olur? Tansiyon ne tür etkilere yol açar bizim vücudumuzda? Örneğin e, beyin kanamasına yol açabilir. Yine böbrek damarlarını hasara uğratabilir. Göz damarlarını hasara uğratabilir. E, kalp krizlerine sebep olabilir. E, bunların e, sayısı söylenecek tıbbi sorunlar tabii artırılabilir. Onun için tansiyon hastalığının tanı konulduğunda mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor. Ve bu konuda biz tabii ki e, ilaçlardan e, faydalanıyoruz. E, bahsetmek istediğim belki de en önemli e, yanlışlardan ya da hastalarımızın e, sıklıkla kullandığı işte sarımsak limon tedavisi örneğin. Bununla ilgili e, açıkçası bilimsel veriler e, pek yok. Sarımsakla ilgili bunların ekstresi tansiyon hastalığında mevcut hastanın tedavisine ek olarak kullanılmış birkaç tane çalışma var bunlarla ilgili. Ama bu çalışmalarda dahi tabii ki Bu yiyeceklerin ekstreleri ancak kullanılabilmiş ve hastanın mevcut medikal tedavisine eklenerek bunlar kullanılmış. Elbette ki sarımsak, limon tansiyonu düşürüyor. Ama biz bunları normal bildik halleriyle tabii ki ilaç olarak kullanamayız. Çünkü biz tansiyonda bizim asıl hedefimiz tansiyonu yirmi dört saat boyunca kontrol altında tutmak. Sarımsak, limon tansiyonu anlık düşüren şeylerdir. Evet, tansiyon tabii gün içerisinde hep sabit bir değerde seyretmez. Yani sabah kalktınız, tansiyonunuzu ölçtünüz, yüz yirmiye seksen. Ee, sanki şöyle bir algı var. Gün içerisinde tansiyonum hep benim bu değerlerde seyretmek zorunda ya da öyle olmak zorunda. Aslında öyle değil. Yani merdiven çıktığınız zaman, birine kızdığınız zaman tansiyonunuz e, yükselecektir doğal olarak. Çünkü insan sonuçta sosyolojik bir varlık. E, sempatik aktivasyona bağlı olarak e, efor sarf ettiğinizde, tuzlu bir yemek tükettiğinizde e, tansiyon değerleriniz e, yükselecektir otomatikmen. Tuz konusuna değinmişken yani bir diğer yine bilinen yanlış e, algı, kaya tuzu normal tuz. İşte ben kaya tuzu tüketiyorum, tansiyonda daha iyiymiş. Belki de yüksek potasyum içeriğinden dolayı. Bununla da ilgili çeşitli çalışmalar var ama çok net kaya tuzunun normal gündelik bizim kullandığımız sofra tuzuna üstün olduğuna dair e, herhangi bir bilimsel e, veri bulunmamaktadır. Dolayısıyla bizim için tansiyon tedavisinde tuz tuzdur ve biz tuzu kısıtlıyoruz. Yani günlük üç gramın altında tutmaya çalışıyoruz ki Türk toplumunda maalesef tuz tüketimi oldukça yüksek. Yani Avrupa toplumlarında bu altı gram iken e, Türk toplumunda bu on sekiz grama yaklaşmaktadır. Sonuçta tuzu seven bir milletiz. E, dolayısıyla tansiyon e, aslında başta da söylediğim gibi sık görülen bir hastalık. E, tedavi edilmesi gereken bir hastalık, tedavi edilmediğinde kötü sonuçlara yol açabilen bir hastalık. O yüzden biz hastalarımızın tedavisini düzenlediğimizde hastaların bu ilaçları mutlaka harfiyen e, kullanması gerekiyor. Herhangi bir ilacın başka bir ilaca üstünlüğü yok. Yine bir diğer yanlış algı, tansiyon ilaçları bağımlılık yapar mı? Hayır, tansiyon ilaçlarının böyle bir etkisi yok. Ya da tansiyon ilaçları böbreğe zarar verir mi? Böyle bir şey de yok. Aksine bu ilaçları kullanırken bizim ana amaçlarımızdan bir tanesi de böbrekleri tabii ki korumak.
Dolayısıyla tansiyonla ilgili hatmi kelam şunu söyleyelim. Tansiyon hastalığı sık görülen bir hastalık, tedavi edilmesi gereken bir hastalık. Size reçete edilen ilaçları mutlaka kullanın. Tansiyonlarınızı takip edin. Tuzdan uzak durun. Egzersiz mutlaka yapmaya çalışın. Günlük yürüyüşler, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında ilaçlarla ilgili onlara ilaveten işte çeşitli bitkisel tedaviler vesaire. Bunların açıkçası en azından bilimsel olarak pek bir anlamı yok. İlaçlarınızı kullanınız lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Eğer video ile ilgili ya da tansiyonla ilgili yorumlarınız olursa videonun aşağısına mutlaka bekliyorum onları. Sorularınız olursa elimden geldiğince onları da yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.